Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Mert. Bugün sizlerle birlikte gençler sesim biraz geç geldi, pardon. Çünkü onda bir sıkıntı çıktı da. E gençler bugün sizlerle ne yapıyoruz? Gençler bugün size market tanıtımı yapacağım. E gençler buraya marketimize gelip her şeyi alabilirsiniz. Gençler bir V L'lik eşya bakın. Ben o kadar zenginim ki bir V L'lik eşyaları bir L, iki L'ye bakın. Bu ne? Bu ben de bilmiyorum. Gençler e, hemen bakın. Bu da bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı. Gençler bu arada gelmeyi unutmayın. Türk X Market X. Oh my god. Gençler bugünkü videomuz bugünkü videomuz bugünkü videomuz Gençler yeni bir map açacağım. Ee, bu bu bir şey bir şey bir şey. Ee, bu her şey. Bu her şey. Kesin vardır da. Ben yine de bir gideyim gençler. Şöyle enter'a tıkladım ama çalışmadı. Nedense. Normalde çalışıyordu. Bu her şey world'una gidiyoruz gençler şu anda. Oh my god, tabii ki de var. Bu sel. Sel. Her şey. Gençler burası da varmış. Ee, o zaman nereye gidebiliriz? Sel. Sel World. Dur ya. Ne olabilir ya? Gençler e, ismini bulamadım şu anda. E, bu bu ne ya? Bu İngilizce bir şey olsun daha mantıklı. Bu bu herkes. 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 Bu herkes gel. Oha, gerçekten yok mu bu world? Gençler şuraya zenginliğimizi belli etmek için bu D L tabii ki de öyle bir şey. Ha, tamam. Şuradan bir tane V L alayım. Yavuz e, D L, ay V L, ay D L'yi doksan dokuz V L görürse beni öldüreceği için. Şuradan bir V L almak zorundayım. Gençler son zamanlarda Grow Token kasıyorum. Gençler şurayı vent map, vent map'i yapacağım. Bu ne? Hiç bilmiyorum. Üstüme gelmiş. At gitsin. Şunları tıraşlayalım. Gençler bugün biraz şey kastım da gelmiş. O yüzden. Şimdi gençler store'a giriyorsunuz. Görüyorsunuz. Hiç anlatmaya gerek.
Ee, bilgisayardaki daha karışıkmış. Ne zamandır bilgisayarda girmiyorum. İnsan savar sinemalarda don't. Gençler şundan iki makine alalım şöyle. Şöyle gençler. Ee, bir dakika. Bir dakika. Ne yapacaktım ben? Şuraları heh, şöyle kapatalım. Hop hop hop. Gençler blok olmasın, böyle daha iyi diye düşündüm. Aynen. Aynen öyle. Şuraya iki tane vent koyalım. E bunlara ne koyabiliriz şimdi? Ben burada su satmak istiyorum gençler. Yavuz'un zaten su, sat, su satmama ihtiyacı vardı. Yavuz zaten su, suları sat diyordu bana hep. Gençler birazcık su satalım. Sonra bir dakika. Ha, paper satabilirim. yüz elli tanesini bir B L'den. Ee, gençler bu benim arkadaşım. Arkadaşlar ben diğer ventleri alıp geleceğim. Neyse ben geliyorum şimdi. Ee, İzmir otuz beş T R'ye gideceğim. İzmir otuz beş T R'de artık e, şey yok gençler. Hayırlı uğurlu olsun. Her şeyi oradan alıp taşıyacağım ya. Ben üşenirim oğlum. İnanılmaz şekilde üşeneceğim ama. Dur oğlum ben ne yapacaktım ben? İzmir otuz beş T R'yi bulamadım ya. O kadar az word'um var ki. Gençler bazı word'leri hiç kullanmıyorum. Mesela şu Self Farm World'ü. Dinozora benim de. Onu da Yavuz Yavuz'la Deniz buldu. Ne mantığı varsa artık. Şuradan şöyle şunları M P T ile alalım. Şöyle şunları da alalım. Sonra şuradaki birikleri de alayım. Kenarda kalmasın. Yazık, sonra ağlıyorlar. <laughs> Şunun içinde az kaldı işte ya. Ben gidip boşaltayım. Aa, dur bir dakika. Ya oğlum ben neden hep A F K yerine girip girip duruyorum? Girip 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 girip. Gençler burada e, rune blok satacağım. Gençler taşları şöyle şuraya droplayacağım. Daha makineleri getireceğim ya. O yüzden.
Aynen böyle. İyi şu anlık ya. Gençler ilk defa vent, vent map'im olacak. En fazla dört vardı, onda da scam yemiştim. O yüzden vent map oluşturmuyordum. İçinde dört yüz var. Tamam, alalım şunu. iki yüz kaldı için. Bunda da iki yüz kaldı. Şu anlık iyi ya. Bir kere daha boşaltıp gelirsem. E, bu herkes. Ama herkes hiç kimse almadığı için sevindim bir yandan. Şöyle. Şuraya boşaltalım. Ama inanılmaz bir şey gençler bu yani. Nasıl inanılmaz bir şey hiç bilmiyorum. Gençler siz de böyle yoruyorum ama kusura bakmıyorum. Dur. Aa, map'i bulamıyorum. Kendi world'ümü bulamıyorum. Şöyle. Boşaltmalar, sonra makineleri de alacağım. Şöyle boşalt. Şimdi şunu da boşalt. Makine inşallah üstünde boş yer vardır. Ha, varmış bir tane. Oh, iyi. Şunu da alalım. Artık gençler buraya hiç ihtiyacım yok. Respawn çekelim. Shop'u olarak ayarlayalım. Şurası. Bu herkes diyelim. Şu I D'yi kapatabiliriz. Tam buradan artık kolay yolumuz var onun. İyi oldu. Gençler ben genellikle her şeyi ben iki yüze satmayı düşünüyorum. Aa, üstümde varmış ya. Ben inanılmaz bir körüm gençler. Size gördüğünüz üzere. Gençler birik de satacağım burada oğlum. Ben full blok satarım. Benim için hiç fark etmez yani. Gençler bu video sizi sıktıysa like atıp kapatabilir. İlla ama like atın gençler. Gençler ben küçükken çok zengindim oğlum. Desem yalan olacak şimdi. Ben normal bir insanım oğlum. Ee, olmayacak diyor şu zaten oğlum. Şunu boşaltalım. Tamam. Oldu, şimdi şuradan alalım. Üstünü kapatma bence hiç gerek yok. Çünkü şey gel gelse bile yine ne gelsin. Gençler hackler oluyor. Duvarın içinden falan geçiyor. Arkadaşım söylemesin, şu anda ben e, inanılmaz şekilde scam yemiştim. E, sonra Türk X Market X'te benim aha benim bloklarım vardı. Gençler e, satsam ben bu dirte gidip dirtlerimin hepsini bir V L'ye satarım. İnanılmaz şekilde dirt var gençler bende. Tek gitsin oğlum ya. E, şu birikleri alalım şuradan. Gençler burası kesinlikle bir save world değildir yani. Ben orayı depolamak için değil, satmak için kullanıyorum. Save world olsaydı esela olurdum şu anda.
Aha, şuraya yazalım iki yüz. Tamam, satıyorum artık ya. İyi satış. Satışlarım başladı. Su satıyorum artık ya. Bu sevinecek suları sattım diye. Ben suları alıp geleyim. Neyse siz bence bu arada hiç gelmeyin. Yavuz'u çünkü hiç sıkıştırmayın. Sonra Ebi be Tahsin onu yapıyor gençler sonra. İnşallah su vardır. Bütün suları ben almamışımdır. Tamam var biraz. Ama biraz var. Aa oğlum şunları acaba ben alabilir miyim? Ama iyiymiş. Ben her şeyi satabilirim şu anda. Yavuz'un bir world'u daha var. Burada inşallah su vardır. Yavuz benim aksesim... Aa benim bu aksesim var mıydı? İnşallah vardır de. Aa zaten bu world'de bir şey yokmuş ya. Tamam. Almamış. İşte şu anda bilgisayarım şarj olduğundan emin değilim. Şarjım her an gidebilir. Video hemen gidebilir. Video... İşte gidip birazcık Yavuz, Yavuz seed alıp satıyor. Çok zeki bir arkadaş. Şu anda benim üstümde V L var mı? İnanamayacaksınız ama V L yok. Ben de inanmıyorum. Tamam gençler ya. İyi oldu böyle. Her şey iki yüz. Tamam. Neyse ben videomuzu burada kapatmak istiyorum. Tek size bunu göstermek için açmıştım zaten. Bir dakika oluyor mu böyle? Hayır. Ee, şöyle oluyor mu? Bu iki yüz. Ay yanlış, yanlışa tıkladım bir dakika. Tamam gençler, bu world'e gelip alabilirsiniz. Bu herkes. İnanılmaz, çok kötü bir world. Tabii ki de kötü değil. Hmm, gençler bakın, e, bu ilk görevlerini tamamladım şu anda. Bir level oldum. Şu titreyi hiç anlamadım ama. Gençler siz titreyi bana yorumlarda yazar, yazar mısınız? Tabii bu videoyu izleyen kişiye sesleniyorum. Sen. Aynen. Bakalım. Gençler bakın görüyorsunuz bir seviye. Tek ben buna kasacağım gençler. Çünkü U T veriyor. U T kaç para oğlum biliyor musunuz siz? Hayır. U T e, iki yüz elli V L falan, iki yüz kırk beş. Benim arkadaş iki yüz kırk beşe satıyor ama. Gençler şu anda birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü çünkü canım sıkılıyor. Şu, gençler şu görevimi de alayım. Gençler bu arada size bir şey demek istiyorum. Ee, böyle telefon numaraları bilen varsa e, bana D M olmayan D M'lerden mesajcıklar atmasın lütfen. Ama bana yazarsanız sevinirim yani. Oh, on oldu sonunda be. Sonunda be.
Gençler bu world şu anda Yavuz'la benim inanılmaz bir şey. Oğlum bak gençler bu görevleri tamamlayınca ne oluyor ya? X P mi veriyor bize ha? X P mi veriyor oğlum? Şunun da ne olduğunu bilmiyorum. Ha aç. Gençler yakında şeyimiz açılacak, bakın göstereyim size. Ee, şurada guild açacağım gençler bakın. Supporters. Supporters diyor gençler. Ben de supporter olduğum için Grow Guild açacağım. Bakın ne kadar eksik. Çok inanılmaz az. Abi bir D L verip alabilir miyim acaba bir dakika. Denemek istiyorum. Ama bir D L'nin gittiğini Yavuz duyarsa benim. Abi buradan World da kazanabilirim. Ben mesela bu, bu odaya koyarım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gençler tamam, bu videonun da burada sonuna gelelim. Video kaç dakika olmuş bakıyorum. on iki dakika of. Ben bunu yüklerken inanılmaz şekilde zorlandım. Gençler işte bu herkese gelmeyi unutmayın herkes. Gençler bakın ben burada inanılmaz daha düşük fiyatlarla bile şeyler satacağım yani. Bakın gençler bunlar düşük değil mi? Siz bunlara çok mu pahalı diyorsunuz? Hepsi iki yüz gençler. Hepsi iki yüz gençler. Hepsi. Hepicik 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 hepicik. Hepicik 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 hepicik. Tamam gençler, bu videonun da burada sonuna gelelim. Lütfen videomuza like atmayı unutmayınız. Unutanları ben var ya yakalamayıp yakalamam. Tam bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.